Örgüt toplantımızı bugün gerçekleştiriyoruz. Hemen ilçe kongremizden sonra e, kadın kolları, gençlik kolları, yönetim, meclis üyelerimiz, mahalle başkanlarımızla birlikte bir araya gelmiştik. Bir program çalışmasını hep birlikte o günü toplantıda gerçekleştirdik ve arkasından yaptığımız görüşmede bir örgüt toplantısı yaparak örgütümüzün de görüşünü alarak seçilmiş olduğumuz iki yıllık periyot süresi içinde bir yol haritası belirlemek ve bu yol haritasını belirlerken de sizlerin de görüşlerini, onayını ve desteğini alarak bu yürüyüşümüzü Zeytinburnu'nda hep birlikte yapmak üzere bir kurgu yapmıştık. Tam da Sayın Vekilim dün değil evvelsi gün aradı. Evrim Rıdvanoğlu Sayın Vekilimiz, ben ilçenizi ziyaret etmeye geliyorum demişti. Ve ben de bu ziyareti bir fırsata çevirerek ilk örgüt toplantımızı Sayın Vekilimizin onurlandırmasıyla gerçekleştirdik. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Sayın İl Başkan Yardımcım Selahattin Erbaş da aramızda, meclis üyelerimiz, mahalle başkanlarımız, Sayın Kurultay Delegemiz Osman Bey de yine buradalar. Çünkü önümüzde kurultay delege, kurultayı da yaşayacağız. Kurultayla ilgili de yine e, eski Gençlik Kolları Başkanımız e, Erdem de burada kurultay delegemiz. E, önümüzdeki kurultaya ilişkinde e, düşüncelerini veya sizlerin düşüncelerini arkadaşlarımıza aktarabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, meselemiz şudur. Rahat bir siyasal süreçten geçmiyoruz. Zorlu bir siyasal süreci hep birlikte paylaşıyoruz ve çok yönlü bir saldırı altında partimiz. Sırf partimiz değil, bütün cumhuriyet değerlerimiz, cumhuriyetimiz, partimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız örgütün tümüyle çoklu bir saldırı altındayız ve biz bu saldırı altında siyaset yapmaya devam ediyoruz. Meselemiz şudur. Bu çok saldırılar karşısında Zeytinburnu örgütünün direncini arttıracak, Zeytinburnu halkıyla Zeytinburnu örgütünü bir araya getirecek ve Zeytinburnu sokaklarından bu baskıya karşı bir direniş hattı örgütleyecek bir siyasal düzeneye ihtiyacımız var. İşte bu siyasal düzeneyi bu merkez oluşturacak. Siz oluşturacaksınız, biz oluşturacağız. Kısaca on iki Eylül junta, junta rejimleri partimiz partileri kapatırken sürekli e, asker dipçiyle kapatıyordu. Şimdi artık yandaş hukuk yoluyla her türlü muhalefeti, diktatörlüğü bu siyasal iktidar uyguluyor. Dolayısıyla bizim konforlu siyaset alanından Saray siyasetinden, konsolos siyasetinden, dük siyasetinden dik siyasete geçecek onurlu bir mücadeleye ihtiyacımız var. Bu onurlu mücadeleyi de ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütü verebilir. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuvve-i milli ruhu verebilir. Onun için bu örgütün bütün, bütünlüğe, birliğe, dirliğe ihtiyacı var. Çünkü karşımızdaki saldırı, karşımızdaki cephe üzerimize üzerimize geldirmekte ve saldırgan bir şekilde hepimizi tahrip etmekteler. Meselemiz bu saldırıya karşı büyük derlenişi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bünyesinde oluşturacak. Herkesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin şemsiyesi altında bir araya getirecek. Cumhuriyet Halk Partisi'ni güvenilir bir liman haline dönüştürerek herkesi Cumhuriyet Halk Partisi limanında buluşturacak bir siyasal organiz- organizasyona ihtiyacımız var. İşte biz o büyük derlenişi burada, bu merkezde yaparak büyük direnişi örgütlemek zorundayız. Yani bu saldırılar karşısında direnişimizi en üst noktada tutacak şekilde kendimizi organize etmek zorundayız. Ee, karanlıklar, baskılar bizi yıldırmamalı. Ee, mevsim bizi aldatmamalı. Karanlık bizi korkat, korkutmamalı. İşte yine bugün bu toplantımıza bu baskılar karşısında boyun eğmeyen ve her gün partimize üye olarak yeniden katılan, e, partimize güç veren, bizzat online'dan partiye katılan, bizzat ilçe merkezimizin merdivenlerinden çıkarak buraya gelen arkadaşlarımız, gençlerimiz oluyor. Her gün ilçede yeni katılım trafiğini yaşamaktayız. İşte bu baskılar karşısında direnen arkadaşlarımızın dört beş tanesi de bugün aramızdalar. Onlara Sayın Vekilimiz rozetlerini takacak bu toplantıda. Kısaca güzün, kışın zorda ee, kardelenler olur, kardelenler açar. İşte bu arkadaşlarımız da en kötü zamanda, en kötü günde o kardelenlerin karanlığı, karı deldiği gibi bugün de o karanlığı, antidemokratik ortamı delerek özgürlüğü, barışı, hukuku, adaleti Türkiye'de yerleştirmek için kardelenler gibi açtılar, geldiler. Kendilerine hoş geldiniz diyorum abi. Bu çok birçok arkadaşımıza ihtiyacımız var. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza da saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum ve toplantılarım, toplantımızı